Merhaba arkadaşlar, ben M L P T V kanalından Powder. Bugün sizlerle birlikte e, vlogunu izlediğiniz yeni minişlerimizi açacağız arkadaşlar. Gerçekten çok heyecanlıyım ve vakit kaybetmeden başlamak istiyorum. E, biliyorsunuz e, zaten minişler Türkiye'ye geldiler artık. Yani sonunda demek istiyorum. Çok mutluyum. Çok uzun zamandır bu minişlerin gelmesini bekliyordum ve şu an hani <laughs> arkamda duruyorlar ve hani bu minişleri dün aldım. E, vlogumu izlemeyenler izlesin. Bu arada alırken vlog da çektim arkadaşlar. A V M'de, Toy Shop'ta alırken vlog çektim. Bir önceki videomda o zaten, izlemediyseniz izlemenizi öneririm. O zaman hadi herkesin beklediği ana geçelim, açılımlarına. Evet, önce hangisinden başlasam acaba? Önce arkadaşlar köpüşümüzden başlayalım. Ee, bu King Charles Spaniel ee, ve hani aşırı tatlı. Bubble'ına bakar mısınız? Çok güzel bubble'lıyor. Yani hepsi çok güzel bubble'lıyor. Ee, biraz pakete bakalım bu arada. Bir de bir şey söyleyeceğim. Paketi gerçekten kim dizayn ettiyse yani çok tebrik etmek istiyorum. Çünkü paketler hani muazzam duruyor. Çok tatlı, çok şeker, yani aşırı güzel duruyorlar. Çok beğendim gerçekten. Bir de hani o eski miniş, e, minişlerin kutusunun havasını da gayet veriyor arkadaşlar. Hani gerçekten kutu dizaynını çok beğendim. Çok tebrik ediyorum <laughs> yapanları. Burada diğer minişler var teklilerden. İşte bu kodu okutabiliyorsunuz. İçinden bir tane böyle kod çıkacak, para gibi gösteririz zaten. Onu Roblox'ta okutuyorsunuz herhalde, o miniş sizin oluyor, öyle bir şey yani. Tam bilmiyorum, Roblox <laughs> oynamıyorum. Neyse hadi, yani daha fazla boş yapmadan açalım. Çok güzel arkadaşlar ve şu an yani ilk bunu açacağım, ilk G yedi minişim olacak. O zaman let's go. Arkadaşlar bakar mısınız? Bu arada kesinlikle ama kesinlikle şunu söyleyebilirim ki dokunuşu aynı arkadaşlar, eski minişlerle, yani bence hiçbir fark yok. Sadece herkesin dediği gibi kafaları evet birazcık squishy. Ama arkadaşlar ben bir yabancı L P S Tuber'da şey duymuştum. Ee, açıldıktan bir zaman sonra kafaları biraz daha sertleşiyormuş. Yani <laughs> umarım öyle olur. Ama yani insanların o kadar abarttığı kadar da değil hani aslında. Böyle sıkınca oluyor zaten. Böyle bayağı bastırınca. Ki o da sıkıntı değil ya. Ben kafaların dokusunu falan sevdim. Hani zaten eski minişlerle aynı. Bu miniş arkadaşlar bu arada çok güzel. Biliyorsunuz benim maskotum Pembiş. O da King Charles Spaniel. O yüzden ben bu moldu aşırı seviyorum. Ve bu minişin şöyle biraz yakından inceleyelim. Gözleri falan, dizaynını çok sevdim. Aralarında böyle en hani doğal renklere sahip minişlerden biri bu minişti arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel gerçekten.
Yani şu an gerçekten <laughs> çok mutluyum. Hani arkası da bu şekilde bu arada. L P S logosu burada. Oynatışı çok güzel. Bubble'ı çok güzel arkadaşlar. Kafasına bakar mısınız? Yani şöyle göstereyim. Bubble'ı gerçekten çok güzel. Çok beğendim. Kesinlikle herkese bu minişi tavsiye ederim arkadaşlar. Ee, böyle de bir aksesuar çıkıyor. Bu sanırım eski minişlerde gene olan bir aksesuar. G iki minişlerde. Böyle bir e, <laughs> gemi. Çok şirin. Ee, şeye bakalım. Kartına bakalım. Ee, kartı da bu şekilde, çok sevimli bu kartlar. Yani bence çok tatlış olmuş. Hani bence iyi ki yapmışlar. Çok güzel fikir. Şöyle kataloğu var bir de. Hemen bakalım bir tanesinin kataloğuna. Diğerleri zaten aynı katalog. Ee, şekilde burada bütün tekli minişler. Ee, yo, burada bütün şu an ilk dalganın tüm minişleri var burada. Özür dilerim. Sadece tekliler yok. Şöyle göstereyim bakın. <laughs> Bu checklisti kullanırım, böyle tik atacağım. Ben çok seviyorum. Ee, eskiden de yapardım. Ponilerimde falan. Bakın. Ya gerçekten minişler bence çok güzel. Ha bir de böyle bir şey var. Böyle bir rarity, nadirlik gibi bir şeyleri var. Yani mesela bakacağız hayvanımıza. Ee, neymiş? Hungriest Pet. Ee, level bir. Bu core aynen. Yani bu nadirliği, bu level'ın ne demek level hani anlamadım. Bu da karakteri arkadaşlar. <laughs> Yani bu aç bir dostumuz. Bir de böyle bir Roblox kodu çıkıyor. Bunu gösteriyorum çünkü ben zaten oynamadığım için oyunu. Siz kullanabilirsiniz yani. Evet, ilk minişimiz böyleydi. Kesinlikle çok şeker, öneririm. Hadi hemen diğer minişe geçelim arkadaşlar. Ee, sırada kedi minişimizi açalım. Bu Himalayan kedisi aşırı tatlı çünkü. Arkadaşlar bu kedi. Bakar mısınız? Odak hadi. Çok sevimli. Kafasına bakın, kafası. Kafası mükemmel. Çok güzel bubble'lanıyor. Şöyle yürüme testimizi yapalım. Arkadaşlar gerçekten birebir hiçbir fark yok. Dediğim gibi biraz yumuşaklar ama bence yani sıkıntı değil. Beni rahatsız eden bir şey değil bu o kadar yani. Ee, bu şekilde arkadaşlar bu Himalayan kedisi ee, ve heterokromisi var yani <clears throat> gözleri böyle farklı renkte. Bu bir kronik bozukluk bilmiyorsanız. Ee, böyle olan insanlar da var. Bir odaklamıyor şu an kameram, kusura bakmayın. Heh.
Um, tamam. Arkadaşlar aşırı sevimli. Kesinlikle bu kediyi de öneririm ve bu kedi şu an hani gerçekten fan favorisi. Ee, gerçekten tükenirse bu kedi tükenir. O yüzden bence bu kediyi istiyorsanız bu kediye öncelik verip bu kediyi hani tükenmeden alın. Gerçekten çok sevimli. Kartına bakalım. Ay şu şeyi açamadım bu arada. Şurayı böyle keselim. Kataloğa bakmayalım. Zaten aynı katalog arkadaşlar. Şöyle gene bunun kodunu da göstereyim. Kullanabilirsiniz. Kartı da bu şekilde. Bunun da şeyine bakalım bu arada. Kişiliğine. Evet, bu Chilliest bir pet. Yani Chilliest hani daha böyle sakin şey anlamında. E, level bir ve core bu da arkadaşlar. Ya bu sanırım nadirlik şeye göre. Hani mesela bu köpek de e, şey core'da, bu kedi de core. Yani hani kedi köpek daha yaygın evcil hayvanlar olduğu için bence. Mesela çünkü diğer kedi köpek böyle çok evcil hayvan olmayan hayvanlarda işte daha çok rare chase falan var yani. Daha böyle egzotik hayvanlarda. Bence ona göre yapmışlar. Kartı da bu şekilde. Çok sevimli. Aksesuarını unutuyordum. Bu şekilde bir limonatası var arkadaşlar. Gerçekten çok sevimli. Ama ben de bu limonatadan şu an iki tane olacak. Axolotl setinde de var çünkü. Keşke aynı aksesuar olmasaymış ama hani hepsinde farklı aksesuar olsaymış ama olsun. <laughs> Çok şirin. Aşırı şirin. Gerçekten çok beğendim. Seni de köpüşçüğümüzün yanına alalım. Evet. <clears throat> Şimdi poodle'ımızı da açalım. En sonda setimizi açarız arkadaşlar. Evet, poodle'ımız arkadaşlar. Bu da gene biraz yumuşak arkadaşlar. Ya bu yumuşaklık sanırım yani çoğunda var. Ama şey diye de duydum. Hani bazı e, moldlarda daha böyle yumuşak, bazıları da daha böyle sert oluyormuş. Mesela Axolotl'a daha sert diyorlardı. Ona bakacağız arkadaşlar. Yani değişiyor sanırım hayvandan hayvana. Neyse arkadaşlar. Yani gerçekten ama rahatsız edici bir şey değil. Hani bu bence çok abartılıyor internette. Hani gayet okey bir şey yani. Çok sevimli bu poodle'ı zaten ben bu poodle olduğunu aşırı istiyordum. Bunun G iki'de arkadaşlar pembe e, böyle turkuaz mavi gözlü olan bir tane e, versiyonu var. Ben onu çok istiyordum dolaptan almak ama aşırı yani onu maalesef pahalıya satıyorlar. Hatta onun bir de <clears throat> yavrusu var arkadaşlar. Onunla birlikte hani dolap fiyatı yedi yüz sekiz yüz falandı galiba en son. Yani o yüzden hani <laughs> şu an bu poodle'ı aldım. Bu mor ama olsun, bu da gerçekten aşırı sevimli. Tokalarının rengini ve ben hani bunun renk dizaynını çok sevdim. Ben pembe ve böyle mor minişleri çok seviyorum gerçekten.
Bakın. Çok şirin tokaları var. Bu da çok güzel bubble'lanıyor. Hepsinin bubble'ı bu arada müthiş bence. Gerçekten çok beğendim. Ee, bu şekilde poodle'ımız. Arkası böyle. Gerçekten çok sevimli. <laughs> Ben, ben bu arada poodle minişleri çok seviyorum arkadaşlar. Bakın bu da bir poodle miniş. Farklı moldda bir poodle ama gene poodle. Bir tane daha bu moldda e, poodle minişim var. O da böyle beyaz, e, <clears throat> lila saçlı falan. E, neyse kartına bakalım. Şöyle. Ama gerçekten çok beğendim. Ee, <clears throat> bu arada <laughs> çok fazla açılım videosu izlediğim için ben bu minişin şeyini hatırlıyorum şu an. Kişiliğini. Bu Sassiest e, kişilikte. Şu yıldız yani. Bakın. Sassiest. Um, level bir. Bu level neye göre level'ı gerçekten hiç anlamadım. Bu da rare bir petmiş. Yani aslında bu da bir poodle. Yani bu daha demin söylediğim şeyi biraz çürütüyor. Yani sonuçta bu da bir köpek ama e, bilmiyorum ya. Yani rare'miş. Belki farklı bir köpek cinsi. Yani neyse. Bence fikir üretmeyi <laughs> bırakmalıyım. Şöyle bunun da <clears throat> hemen kodunu göstereyim. Dediğim gibi kullanabilirsiniz. Neyse arkadaşlar. İşte bu şekilde bu da. Aa, bu arada size şeyi göstermeyi unuttum. Ee, bakın minişlerde böyle semboller var. Bu arkadaşın neredeydi ya? Şu an unuttum. Aa, sanırım bunda yok. Bunda yok muydu? Hı. Arkadaşlar böyle işte şey kişiliklerine göre bir de böyle küçük semboller eklemişler vücutlarına. Bakın mesela Sassiest e, yıldız ya. Buraya böyle yıldızlar eklemişler. Bu arkadaşınki de böyle <clears throat> kulaklarına işte neydi bu arkadaşlar? Şey Chilliest'ta. Chilliest'ın da işareti bu olduğu için kulaklarına eklemişler. Böyle e, petlerin hepsinde böyle küçük küçük böyle dizaynlar var kişiliklerine göre. Bence bu da güzel bir dokunuş olmuş. Yani bazılarındakiler ama çok büyük. Yani özellikle o şimşekli olanlar biraz fazla büyük geldi bana ama yani onun dışında çok iyi bence. Ama bu minişin bu minişte yok mu <laughs> ya da ben mi şu an göremiyorum acaba? Kulaklarında bu minişte yok. Çok ilginç. Hungriest bir miniş. Ee, Allah Allah. İlginç, bu minişte yok. Arkadaşlar bu arada şu an fark ettim. Eşyasını çıkarmayı unutmuşum. Bu şekilde çok tatlı bir... Bu aksesuar bende vardı. Eski minişlerde olan bir aksesuar zaten. Aksesuarların hepsi bu arada eski minişlerde olan aksesuarlardan. Yeni aksesuar moldu yapmamışlar henüz. E, bu şekilde böyle bir tarak <laughs> arkadaşlar. Pudulumuz bayağı saçlı olduğu için. Neyse bu da çok sevimli. Ay, öleceğim, çok tatlılar. Burada kartın önünü göstermedim sanırım. Özür dilerim. Kartı da bu şekilde.
Evet. Şimdi sıra herkesin beklediği yeni setimizde. Bu minişte arkada, e, bu minişte diyorum. Bu sette arkadaşlar bildiğiniz üzere yeni bir mold var. O da Axolotl. Yani bu moldu yeni ürettiler arkadaşlar. E, eski minişlerde, G iki minişlerde e, bu mold yok. Yani G yediye özel bir mold. O yüzden bence çok özel. Bu seti de kesinlikle öneririm. Yanındaki çünkü Wolfcat de çok değerli bir miniş. Yani çok üretilmeyen hani bir miniş ve olduğunda da bunlar pahalı oluyor arkadaşlar. O yüzden kesinlikle öneririm. Bu şekilde set. Çok tatlı bu arada kutusu falan. Bunun kutusunu kesinlikle saklayacağım. O yüzden dikkatli açmaya çalışacağım. Ee, bu şekilde neyse hadi açalım. Ha, bu arada arkasında da diğer e, şey ikili setler var. Zaten vlogumda bunların hepsini göstermiştim. Vlogumu izlemediyseniz dönün izleyin canlarım. Öyle. Onun dışında aynı işte kod mod bilgileri veriyor. Neyse hadi bunu da açalım. Evet arkadaşlar, kutusuna zarar vermeden çıkarttım. Burada bu teklerden de kutuları böyle birazcık çok özensiz açtım ama yani gerçekten uğraşmak istemedim arkadaşlar. Hemen açmak istedim. Zaten bir gündür bekliyorum. Ama gene bir şekilde bantlayıp falan yani en azından birini kurtarabilirim teklerinde. Ama bu kutu sapasağlam zaten. Direkt üstteki şöyle size saklamak istiyorsanız şuradaki bantı şöyle kesip zaten üstten çekip çıkarabilirsiniz. Hani beni izlediğiniz gibi bu şekilde. Kutusu çok tatlı. Arkadaşlar herkesin düştüğü şeye düştüm şu an ve kartı çıkarmayı unuttum. Bakın kart bu ikili minişlerde nerede biliyor musunuz? Kutunun şöyle hani birazcık bence bunu saçma yapmışlar. Şöyle arkasına koymuşlar. Hani bunu insanlar gerçekten görmeyebilir. Bizim gibi bilmeyen hani insanlar görmeyebilir. Yani <laughs> direkt bence arkalarına koyabilirlermiş ama hani böyle yapmayı tercih etmişler, bilmiyorum. Neyse yani bunu söyleyeyim. Şu aradaki yerden işte çıkarıyorsunuz. Bu arada kutuyu yırtacağım, çıkarıp geleyim. Evet, böyle bir e, kağıt poşete koymuşlar. Açalım. Şöyle. Axolotl'un kartı. Şu kodu hemen göstereyim. Bu şekilde. Axolotl'un kartı çok güzel gerçekten. Şu an minişe bakacağız birazdan ama ilk bir karta bakalım. Çok merak ediyorum minişin nasıl şey olduğunu şu an. Hissedildiğini falan ya da moldu. Ee, kişiliğine bakalım. Arkadaşlar özür dilerim burada arkadan ses geldiyse. Annem seslendi de bir. Ee, şimdi bakalım. Bu arkadaş Fanciest yine. Level iki ve Rare bir, yok pardon, Exotic. Aynen Exotic bir pet.
Aynen bakın. Eksotik yani sonuçta bir axolotl çok şey hani daha nadir bir böyle hay, eksotik bir hayvan diyebiliriz. O yüzden eksotik. Ama mesela bu da eksotik. Hani bu mesela bu eksotikti değil mi? Aynen. Bu da eksotik. Yani biraz garip, onu anlayamadım gerçekten. Bu arada ben buna sanırım yanlışlıkla rare dedim. Şu an hatırladım. Aynen rare dedim. Bu da eksotik arkadaşlar, kusura bakmayın. Yani çok küçük bir fark var zaten. Çünkü çok <laughs> benziyor, o yüzden görmemişim. Sorry. Neyse, kart bu şekilde. Evet arkadaşlar. Tamam. E, minişlere en son bakalım. Şöyle biraz heyecanlı olsun. İşte gene aynı limon limonata aksesuarı. Bu şekilde aynısı arkadaşlar. Bari şu kap rengini farklı yapsalarmış yani. Ee, böyle bir gözlük, <laughs> denizaltı gözlüğü. Böyle bu Wolfcat oluyor sadece, Axolotl olmuyor. Ama keşke diğer hepsine olsaymış. Bu da böyle bir... Arkadaşlar burada ponilerde de böyle bir aksesuar var. Ee, bilen bilir. <laughs> İşte aklıma geldi. Aynı böyle bir aksesuar var deniz ponilerinde. Çok tatlı böyle bir inci deniz kabuğunun içinde. Şimdi petlerimize bakalım. Arkadaşlar ilk Wolfcat'imize bakalım. Aşırı güzel bu arada. Çok tatlı. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeyim mi? Elinize alınca gerçekte baktığınızda hani daha güzel ve daha tatlı duruyor bu miniş gerçekten. Ee, gene bir tık tabii squishy olsun. Evet. Bu arada benim şu an açtıklarım kadarıyla hepsi biraz squishy. Ama yani gerçekten hiçbir sıkıntı yok. Hani yani beni rahatsız eden hiçbir şey yok. Bazı insanları çok rahatsız etmiş ama gerçekten anlamadım yani neden bu kadar takmışlar ama. Arkadaşlar ben bu, şu an bu arada gerçekten bayıldım. Bakın gene kişilik sembolünü buraya yapmışlar bu pette de. Bu minişe şu an gerçekten bayıldım. Çünkü renklerini ve dizaynını ben çok sevdim. Bence bu, bu renk ne bilmiyorum. Fuşya ile böyle pembe arası bir şey sanırım. Yani emin değilim ama gerçekten çok hoşuma gitti. Arkadaşlar bu bir Wolfcat dediğim gibi. Gerçekten ben dizaynı çok sevdim. Renk, yani göz rengini, kendi rengini ve hani bu <clears throat> highlight rengini çok sevdim. Patilerini de boyamışlar arkadaşlar. Çok şirin yani gerçekten çok şirin. Oynatma testi. Evet, oynatma testimizden de geçiyor. Gene kafası çok bubble. O eski bubble'ı gerçekten yakalayabilmelerine hani çok sevindim. Çünkü çok güzel. Ya çok şirin. Çok beğendim bu minişi. Evet şimdi şöyle bir drum roll gelsin. Axolotl, Axolotl. Arkadaşlar. Bu arada hemen bir kafasını sıktım ama e, bunun kafası da gene squishy ya, yok. O çok şey değil yani. Gene belki bir tık daha sert diyebilirim bu arada ama hani çok küçük bir farkla. Neyse arkadaşlar yani gerçekten umurumda değil yani. Çünkü çok sevimliler. Tipe bakın.
Aşırı sevimli. Şu an gerçekten şu an çok çok tatlı yani. Bu bu arada bu moldu beğenmeyen çok kişi var. Böyle yumurta kafalı, kafalı falan diyorlar ama yani bunu diyenler gerçekten boş yapıyor. Yani buna emin olabilirsiniz. Boş yapıyorlar çünkü yani bunu diyenler yüksek ihtimal bunun hiç ellerini alıp böyle bakmamış insanlar yani. Ya boş yorum yapıyorlar yani gördükleri resimlerden falan. Arkadaşlar aşırı sevimli, bakar mısınız? Ben zaten pembe minişlere hastayım yani benim maskotum pembe bir King Charles Spaniel yani. Mavi gözlü ve böyle çok şirin bir pembesi var ve tipe bakın şunun. Axolotl'un da orijinal rengi pembe arkadaşlar, biliyorsunuz. O yüzden ben bunu almak istedim. Bir de sarı Axolotl var. Axolotl var. <laughs> Axolotl var. Ee, o da şey, e, tube setlerinde üçlü olanlar da var yani. Çok sevimli. Gerçekten çok sevimli. Bubble testi. Evet. Çok güzel. Bu arada bu minişin oynatması da çok güzel. Bakın. Odak. Yavrum ha. Arkadaşlar bu minişin oynatması gerçekten çok yani çok güzel. Çünkü böyle çok küçük bir miniş aslında ama böyle kafası böyle çok hoşuma gitti. Bilmiyorum, ben çok beğendim gerçekten. Yani çok güzel yapmışlar bence. Bir şekilde. Burada arkadaşlar gerçekten bu minişlerin böyle hani oynatışı, dokunuşu ve kafaları, bubble'ları falan eski minişlerle birebir yani aynı hissettiriyor. Aynı his. Ve hani şu an gerçekten ben aldığım bütün bu minişlerin hepsine bayıldım. Daha da alacak mıyım diye sorarsanız tabii ki alacağım arkadaşlar. <laughs> Çünkü açtım ve zaten daha çok, daha da çok beğendim şu an bu minişleri. Ee, ilk ama bir böyle daha popüler olan da böyle hani tükenebilir moldları almak istedim. Onları aldım. Şimdilik e, ama arkadaşlar mesela şey de istiyorum. Atı istiyorum teklilerden. Karınca yiyeni istiyorum. Hatta şöyle göstereyim. Burada başka istediğim. Ya şu corgi bilmiyorum. Buna bakacağım. Ee, bu, bunu da çok istiyorum. Bu şey deniz aslanı bu arada. <laughs> Ben fok demiştim vlogumda da yani kusura bakmayın. Aklıma gelmemişti is-, ismi. Fok olmadığını biliyorum da. Ee, otter. Bende mor otter var, o yüzden o kalabilir. İşte bu atı arkadaşlar istiyorum. Pandaları da istiyorum aslında ama e, çok önceliğim değil pandalar. Çünkü panda minişim var zaten. Bu atı istiyorum arkadaşlar. Ee, bu karınca yiyeni istiyorum. Bu da gene pembe bir miniş. Benim pembe minişler olan zaafım gerçekten.
Yani bilmiyorum, karınca yiyen bana çok sevimli geldi. Onun için de şu an teklerden bu kadar, ikililerden de falan da var. Bakacağım arkadaşlar. Zaten alırsam çekerim. Siz de görürsünüz. Minişlerimiz bu şekilde. Ee, zaten yorumlarımı paylaştım açarken sizlerle. Kesinlikle öneririm. Gerçekten çok sevimliler. Şu tiplere bakın. Evet, o zaman neyse arkadaşlar. Açılım videomuz bu kadar olsun. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.